Amiral Kupası ve Donanma Kupası yat ve koy içi yarışlarının ödül töreni için bir araya geldik. Şimdi İstanbul Yelken Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Saruhan'ın konuşmaları.
Sayın Donanma Komutanım, Güzide Amirallerim, sevgili Yelken Kulübü Başkanları, Türkiye Cumhuriyeti Donanması'nın kıymetli subay ve astsubayları ve saygıdeğer eşleri hanımefendiler, yelken hakemlerimiz ve yazın güneşte, kışın soğukta, denizde centilmence mücadele eden yelkenci kardeşlerim. Törenimize hoş geldiniz. Bu sene birkaç tane ilkler yaptık. Donanma Kupası yarışımız 53. senesi ama 51 tane yarış yapabildik. Sayın Donanma Komutanımızın müsaadesiyle Donanma Komutanı'nın önüne şamandıra attık ve buradan start verip oradan Şamandıra'ya dönüp finişte buradan aldık. Güzel bir yarış oldu. Yelkencilerimiz de bundan memnun oldu. Bir de Amiraller yarışımızın iki ayak halinde yaptık. Gene Boğaz Komutanımızın izniyle ve donanmanın izniyle yarışın birinci gününü Boğaz'da yaptık ve amiralimiz ödül törenini orada yaptık. Bizi çok güzel ağırladı. O kadar güzel ağırladı ki ertesi gün filoda yarışan bir kız yarışçımız ne kadar tonton bir amiraldi. <laughs> Sarılıp yanaklarını öpecektim dedi. E yapsaydın dedim. Korktum dedi. <laughs> Kızar diye. 53. senesi donanmayla uzun bir beraberlik. Bizler ve donanma yelkenli denizi seven iki kardeş kuruluşuz. Sizin sivil ayağınız. Ben kendi kulübüm ve Türkiye'deki yelken camiasının her zaman sizle beraber bu işbirliğimizin ilerlemesini ve gelecek nesillere de bu emaneti bırakacağımıza inanıyorum. Sözlerimi bitirirken aramızda bulunamayan bütün dostlarımıza en kısa zamanda beraber bir arada olmak dileğiyle selam ve sevgilerimizi yolluyorum saygılarımla.
Donanma Komutanımız Koramiral Sayın Veysel Köseli'nin konuşmaları.
Evet arkadaşlar, sizlerle beraber olmaktan büyük memnuniyet içerisindeyiz. Sayın Kuzey Deniz Saha Komutanım, İstanbul Yelken Kulübü'nün çok değerli başkanı Ahmet Beyefendi, yat ve yelken dünyasının kıymetli mensupları, değerli hanımefendiler, silah arkadaşlarım, aşağı yukarı yarım asırdan beri Ahmet Bey'in de belirttiği gibi yapılmakta olan Donanma Komutanlığı yat yarışlarının 53.sünü bu yıl icra ettik. Öncelikle sanıyorum bu yarışmaları geleneksel hale getirmiş olan değerli büyüklerimize ve bunu bizlerle paylaşan İstanbul Yelken Kulübü'nün değerli üyelerine saygı ve şükranlarımı iletmek istiyorum. Denizcilik bilincini oluşturmak ve deniz sevgisini genç kuşaklara aşılamak için son derece başarılı çalışmalar yapan başkanlığında Ahmet Bey'in yürütmüş olduğu bu tesislerde eşim ve bütün silah arkadaşlarımla beraber bulunmaktan çok mutluyuz.
Denizler tarih açısından insanların refahı ve güvenliği açısından çok büyük öneme sahiptir. Ana karasının yarısından fazla mavi vatana sahip olan ve üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemiz için ise bir deniz ülkesi olmamız sebebiyle güvenlik ve refahı bakımından da çok önemlidir. Bu durum bizlerin ve bizler gibi denizle iştigal edenlerin denize ve denizle ilgili sporlara ilgisini zorunlu kılmaktadır. Cumhuriyet donanması için vizyonu çizen Ulu Önder Atatürk, denizi medeniyet olarak görmüş ve denizciliğin gelişmesi için de deniz sporlarının ne kadar önemli olduğunu hepimize işaret etmiştir. Geçmişte olduğu gibi bugün de mavi vatanımız olan denizlerdeki hak ve menfaatlerimizin korunması, denizciliğe bilincine sahip olan insanlarla, bireylerle mümkün olabilecektir. Bu nedenle denizcilik gücümüzü en üst seviyeye çıkarmak, denizcilik bilincini oluşturmak ve deniz sevgisini genç kuşaklara aşılamak biz denizcilerin temel görevlerinden birisi olmuştur. Geleneksel Donanma Kupası ve yat ve yelken yarışlarının bu ulvi gayeye önemli etkisi ve katkısı olduğuna bütün kalbimle inanmaktayım. Burada iki kişinin kulaklarını mutlaka çınlatma ihtiyacını hissediyorum. Birincisi, ülkemizde denizciliğin yayılması için esas kitlemizin çocuklar olduğu, 5 yaşından itibaren onlara denizciliği öğretmemiz gerektiğini söyleyen, benden önce görev yapan komutanlarıma ve kendi gayretiyle D4 seviyesinde ehliyet sahibi olup Erdek bölgesinde çok gencecik çocuklara yelkenciliği öğreten ve onları sertifikalandıran çok değerli bir astsubayımın kulaklarını mutlaka çınlatma ihtiyacını hissettim. Sayın konuklarımız, bugün 28-29 Eylül tarihlerinde icra edilen yat yarışlarında, 26-27 Ekim tarihlerinde icra edilen kuğu içi yelken yarışlarında ve yine bu gece ödüllerini dağıtacağımız Amiral Kupası yarışlarında ananevi denizci centilmenliği içerisinde yarışarak dereceye giren bütün ekipleri Ve yarışlara iştirak eden diğer tüm sporcuları en içten dileklerimle kutluyorum. Onların start öncesinde son bir dakikadaki heyecanı hala gözümün önünden geçmiyor. Ahmet Bey, yanılıyor muyum? Son bir dakika. O kısımdaki heyecanı arkadaşlar mutlaka yaşamanız lazım. Bu bir ekip işi. O ekibin kendi yatına nasıl sahip çıktığını hiç konuşmadan ama birlikte hareket ettiğini görmek inanılmaz bir şey. Bunun için de onları kutluyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bugüne kadar icra edilen Donanma Kupası yat yarışlarına emeği geçen bütün asker sivil büyüklerimizi bir kez daha saygıyla ebediyete intikal etmiş olanları ise rahmet ile anıyor. Donanma Kupası yat ve yelken yarışlarını birlikte icra etmekten memnuniyet duyduğumuz İstanbul Yelken Kulübü'nün başta değerli başkanı Sayın Ahmet Soruhan Beyefendi olmak üzere İstanbul Yelken Kulübü üyelerine, organizasyonda görev alan tüm hakem, sporcu ve diğer görevlilere teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yıl yapılacak olan Donanma Kupası yat ve yelken yarışlarında buluşmak dileğiyle saygı ve sevgilerimi arz ediyorum.
Amiral Kupası yarışlarının ödüllerinin dağıtımıyla başlıyoruz. İRC 1 sınıfında birinci Farfara yatı ile Sayın Erhan Uzun ve ekibi. İRC 2 sınıfı birincisi Türksel Alize yatı ile Sayın Sinan Sümer ve ekibi. İRC 3 birincisi Şakşuka yatı ile Sayın Hasan Utku Çetiner ve ekibi. Son kategori olan, son sınıf olan İRC 4 birincisi Tüpraş Zigzag yatı ile Sayın Hüseyin Akça ve ekibi.
Şimdi Donanma Kupası ödüllerine geçiyoruz. Bu yıl ilk finiş yapan yat ödülünü Orient Express 6 yatı ile Sayın Bülent Atabay yaptı. En iyi düzeltilmiş zaman ödülü Far 25 yatı Raffles ile Sayın Şükrü Sanus. Ve İRC 1 sınıfında birinci Team Spirit yatı ile Sayın Mert Erayan ve ekibi. İRC 2 sınıfının birincisi ve aynı zamanda en iyi düzeltilmiş zamanı yapan yat Far 25 Raffles, Sayın Şükrü Sanus ve ekibi. İRC 3 sınıfı birincisi Alfa Sail Petek yatı ile Sayın Şahin Akın ve ekibi. İRC 4 birincisi Deniz Kızı 17 yatı ile Deniz Harp Okulu. Ve son olarak bu uzun ve meşakkatli yarışta bitiren gezgin sınıfının tek teknesi Carpe Diem yatı ile Sayın Ömer Faruk Sayesel ve ekibini davet ediyorum. Şimdi Sayın Donanma Komutanımız Amiral Sayın Veysel Kösele ve İstanbul Yelken Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Sarıhan bu yılki yarışın anısına karşılıklı şit teatisi yapacaklardır. Anı şitlerinin teatisi.
Sayın Komutanımı şeref defterimizi imzalamak üzere kürsüye davet ediyorum. Donanma Komutanımız İstanbul Yelken Kulübü şeref defterini imzalıyorlar.
Yarım başta İstanbul Yelken Kulübü'nün değerli başkanı ve seçkin üyeleri olmak üzere organizasyonda görev alan tüm hakem, sporcu ve diğer görevlilere saygı ve sevgilerimi sunarım.
Teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.